Merhaba Tennolar, gizli korpus kaynaklarını bulma görevindeyiz. Beşinci görevimiz düşman gemisindeki gizli kasaları bulmak.
John Vor's intel suggests that this outpost is host to several rich supply caches.
Üç kasa bulacağız. Normalde bu kasaları sabotaj görevlerinde istersek buluyoruz.
John will fill you in.
Legions of robots, mindless automatons, and these guys are bad news, but they're also why you're
Kasalardan modlar, materyaller ve benzeri öğeler çıkıyor. Zaman ayırmaya değeceğini sanmıyorum ama bazen Nightwave görevleri onu bulmanı gerektirir.
Keep moving, there is more here.
Gelecek videolarda Nightwave ile ilgili video yükleyeceğim.
Stepping into the city, don't let that up. The Corpus aren't exactly beacons of moral fortitude either. They sell anything to anyone. Don't get me wrong, I like profits, a lot. But I don't sell my wares to the damned Grineer. That's unforgivable.
Haritada ilerlemeye devam ediyoruz.
Good work, but you're not done yet. Find the next cache. You almost have what you need.
Son kasayı açıp çıkış alanına gidiyoruz.
The Ascaris has reached your mind and rendered your lotus mute. You will return to me over your own free will.
Operator, are you all right?
Bir önceki videoda döküm makinasının öneminden bahsetmiştim.
This part of your journey is over, Tenno.
Tekrar açıklamaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
Build the countermeasure.
Kaptan Vor'un bizi kontrol altında tutmak için bize yerleştirdiği cihazdan kurtuluyoruz.
I did this for my love. My... What do you think you're doing?
Tenno. Good. You managed to disarm Vor's Ascaris. I thought... I thought I lost.